Bu ne kadar usta? Sen bugün 100'den aşağı hiçbir şey vermeyeceksin mi? Kablolar ne kadar usta? HDMI 150 liraymış HDMI kablo. Garip bir hale aldı bu bit pazarı ya. E402N modeli. Şurada Type-C'si falan var ama. Herkese selamlar. Bugün 2 Mayıs 2025 Kadıköy Bit Pazarı'ndayız. Gelmek isteyenler olursa açıklamada pazarın konumu var. İsterseniz o şekilde gelebilirsiniz. Metrobüste gelmek isteyenler olursa da Fikirtepe durağında inip yaklaşık bir 200-300 metre yürüdükten sonra pazara varabiliyorlar. Onun haricinde yine hatırlatmamı yapayım. Gelmeden önce bir çift eldiven, bir de powerbank vesaire alabilirseniz en azından geldiğinizde ürünleri hem deneyebilir hem de ellerinizi temiz tutabilirsiniz. Onun haricinde şimdi pazara geçelim. Keyifli seyirler. Ne kadar usta şu? 200 lira. Usta kolay gelsin. Bu normalde neyin kabı acaba? Neyin kabı bu normalde? Bir şeyin kabı da anlayamadım. Hani sanki bir kılıç kabı olacakmış da olamamış gibi sanki.
Tripod olabilir.
Abi, tripod bu kadar ince olmaz da bilemedim ama ya.
O tek şeyde kamera şeyleri
Monopodlardan mı bahsediyorsun?
Küçük kameralar var.
Basketbol topu ne kadar usta? Kolay gelsin. Şu ne kadar abi? 200 lira.
Ben sana ekmek payı bırakırım.
Ne kadar usta o monitör? Çalışıyor mu hiç? Baktınız mı?
Şöyle komple.
Bu ne kadar? Efendim? 300 lira. Son mu 300? Son mu 300? Çalışıyor mu ya da? Bilgisayar kasası mıymış o ya?
Çalışıyor.
Ha, tek başına öyle.
USB girişim var mı sende ya?
USB girişi o zaten buradan çalıştırmak lazım ama ya.
İşte var mı? Yok değil mi sende?
O şey deneme yerinde vardır anca abi ya.
Biliyorum da şimdi alacağım bir de bir
Ne kadar?
400 dedi. En son kaça indiririz? Bilsek ne oldu?
Neyin acaba ama?
İşte ne olduğunu bilsek.
Markasını falan anlasak belki içinde ne olduğunu aşağı yukarı biliriz ama. Şu hoparlör ne kadar usta? Hoparlör ne kadar? Bakabilir miyim ona? Şu klavyeyi uzatabilir misin abi sana zahmet? Ne kadar istiyorsun abi buna? 300 lira. Çalışıyor mu abi? Son mu peki?
Gel.
Ne kadar usta bu?
Nasıl? Baba 150 o. Ay gel kahvaltı hazırlanmış.
Allah kahretsin.
Ver ver kahvaltı ki pırmezden vay.
Bakın ne açmışsın, ne şey yapmışsın, bir kontrol edelim.
Baba 600 lira ver abi. Kuru ekmek.
Fiyatın var mı kardeş? Söyle. Söyle.
Şu ne kadar usta?
Ne abi?
Bu ikisi set böyle.
İkisi set mi onlar?
Hı, aynen bu bunun.
200 versen tamam abi.
200 çok diyorsun ya. Son olur var mı bunun?
180 ver.
Sen düşmüyorsun ya böyle.
Sen ne diyorsun?
Yani gerçekçi söyleyeyim mi sana? En fazla 50 veririm.
Kalsın.
Çünkü bunun bataryası falan öyle bulunacak bir şey değil.
Onlar kalsın abi.
Sen bilirsin usta.
O 300 abi.
Şu ne kadar usta? Usta bu masaj aletleri ne kadar? Tek tek ya da ikisi ne kadar? Seti mi? Teki? Parçası çok eksik usta ya. O kadar etmez maalesef. Yani onu da bir şekilde arızalı çıkabiliyorlar ya bunlar.
Uyarsın.
Ustam bu son kaç olur? 100 lira olur mu? Ya usta vallahi bunun değişecek çok parçası var. Yani ben bunun sıfırına eşdeğer oluyor bir yerden sonra. 100'e verirsen ancak öyle. 100'e verirsen ancak öyle alabilirim. 100'den yukarı çıkamam ya.
Yok be, 5 dakikada dener getiririm. Yok be, şurada deneme var ya, oraya deneyelim.
Bu ne kadar usta? Sen bugün 100'den aşağı hiçbir şey vermeyeceksin mi?
Ustam ne kadar bu?
250 lira abi.
Son mu 250?
Evet.
Tamam.
Sen ne düşünüyorsun?
En fazla 50 veririm. Kolay gelsin abi, teşekkürler. Adaptörler ne kadar usta? Ustam 20 olur mu bu? Kaç olur? 30 olur o zaman. 30 vereyim ya. Sabah siftah yapalım ya. Ben de daha hiçbir şey almadım. Kamera ne kadar? Denedin mi hiç? Denemedin herhalde. Bu ne be? Bu ne ya? Şuna bak. Ne kadar usta bu?
O 250 olur baba.
Çalışıyor mu?
Baba inan ki denememişim baba. Ne desem yanlış olur.
Sağlam bir şeye benziyor ama. Son fiyat mı 200?
Son 200 olur.
Şu ne kadar usta?
O 200 baba.
Bu da mı 200 lira? Usta bu pazara ne oldu ya? Herkes 200'den açıyor artık kapıyı. Niye böyle oldu?
Abi masraf çok, masraf.
Ustam masraf çok da.
Masraf çok. Buna para, eşeğe para veriyorsun, nakliyete veriyorsun.
Bak ben gerçekten bilmediğim için soruyorum. Yani bu fiyat artışından dolayı soruyorum ben. Genel bütün pazarda bir artış var ya. Aynı ürünü internette zaten yakın fiyat alacaksam niye bit pazarına geliyorum gibi düşünüyorum ben. Bu sefer de evet siz kendiniz de kazanmanız lazım. Ama bu sefer benim buradan almam mantıksızmış gibi oluyor. Öyle değil mi ama?
Evet oluyor, orası oluyor.
Bunun arasını nasıl tutturacağız abi?
Ama bazı parçalar çok karlı çıkıyor ha.
Doğrudur. İlla ki doğrudur.
Bunun şarjı var mı? Hocam bana varsa oradadır.
Ne kadar usta bu? Son mu? Son mu 500 lira? Ustam bu ne kadar? Kaç? 200 lira. Son mu? Kablolar ne kadar usta? HDMI 150 liraymış HDMI kablo.
Sıfır o zaman.
Garip bir hale aldı bu bit pazarı ya.
Ben satayım 100 lirayı satıyorum.
Laptop ne kadar usta? 2000 liraymış. E402N modeli. Şurada Type-C'si falan var ama. Bakayım bir. Dyson abi. Garip. Ne kadar usta bu? Efendim? 400. Çalışıyor mu biliyor musun ya da son fiyat mı?
Ben bilmiyorum, sen deneyebilirsin abi.
Son fiyat mı?
Son fiyat diyelim abi. Çalışırsa senin, çalışmazsa benim abi.
Yani o fiyatlara bilmiyorum ya. Çok yüksek tutuyorsunuz ya.
O zaman böyle 300 al götür, boş ver.
Yok.
Canın kalsın abi.
Teşekkürler. Süpürge ne kadar peki?
O 1500.
Siz mi bakıyorsunuz abi?
Evet abi.
Mouse'lar ne kadar?
He?
Mouse'lar ne kadar?
100 dedik abi. Bak senden de önce de 100 dedim ben. Doğru doğru.
Benden <laughs> önce ne dediğini ben bilmem.
Ha, doğru doğru.
Ben direkt sana soruyorum. 100 lira diyorsun ha?
Evet.
En son 100 mü peki?
Evet abi.
Daha düşmüyor mu? Ustam şu olursa alayım. Tamam. <laughs> Teşekkür ettim abi. Kolay gelsin. Şu ne kadar usta? Bu son mu ustam? Veya çalışıyor mu? 300 son mu yani? İnmez misin daha? Yani o fiyat sen bilirsin, yine senin kararın da bence fazla o fiyatlar. Tepsi ne kadar?
100 lira abi.
Başka var mı?
Yok abi.
Şöyle bir tane daha varsa uygun fiyata.
Valla Nusret'in var abi. 70'e götür abi valla onu. 100 lira da 70 olsun abi. Videoda çekiyorsun ya.
Yok ya, video çekip de sanki babanın oğlu değilim ya.
Yok yok estağfurullah, o anlamda değil yani. 70'e götür abi.
30 lira olur mu bu?
50'ye götür abi ya.
30'a alırsam alırım. 0'ı 150 lira çünkü bunun.
30 çok az abi ya.
Ama dediğim gibi 0'da 150 lira. Bir tane poşetim varsa alabilir miyim?
Poşet parası arıyorum abi.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ettim usta, kolay gelsin. Siz mi bakıyorsunuz abi? Kim bak? Siz mi bakıyorsunuz? Abi bakar mısın? Ne kadar bu? 200 lira. Kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü aldığımız ürünler pazardan bunlardı. Baştaki üçünden başlayayım ben. Şurada bir tane Bluetooth hoparlör, bir tane şu şekilde dörtlü çıkışlı olan bir şarj adaptörümüz var. Ve aynı zamanda bir tane de Bluetooth kulaklığımız var. Bunları şöyle ki şu ikisi çalışıyor ama şunu çalıştıramadık. İçerisinde bir arıza varmış. Yapmaya kalkıştık. O da Burada bir patladı falan. Bu çalışmaz hale geldi. Bu üçüne toplamda 350 lira verdik. Bir tık fazla verdik galiba ama yapacak bir şey yok. Her seferinde <laughs> kar edemeyiz. Onun haricinde şu kulaklığı göstereyim. Bu kulaklığı özellikle almamın sebebi hem çalışıyordu hem de KZ diye bir marka var. Bu normalde kaliteli böyle kulak içi kulaklık ürettiğini falan biliyorum. Genelde işte e-sporcular veya vokal olarak şarkı söyleyen insanlar bunları kendi kulağında daha rahat duyması için kulaklık üreten bir firma bu. Bunu aldım. Dediğim gibi bu çalışıyordu. Bir sıkıntısı yok. Hem de Type-C'den şarj oluyor. Bunu gerçekten güzelce temizledim içlerini. Yani şu, özellikle şu kulak içleri falan biraz kötüydü. Onları çok güzel temizledim ki alırsanız siz de zaten temizleyin. Kulaktan herhangi bir bakteri, virüs veya bir şey geçebilir. Direkt bu şekilde zaten pairing moduna, eşleşme moduna geçiyor. Daha sonrasında zaten telefonla eşleştirebiliyorsunuz. Bunu geçelim. Bir de aynı zamanda şöyle bir hoparlörümüz var. Bildiğimiz 3 wattlık hoparlör. Bunları alma sebebim zaten çok ihtiyacım olduğu için değil de böyle çeşitli şekilde hoparlörlere sahip olmak hoşuma gidiyor açıkçası. Bu da çalışıyor. Bunu da hemen göstereyim. En azından bununkini gösterebileyim çalıştığını. Böyle Bluetooth'a girelim. A2'ye bastığımız zaman bağlandı. Böyle bağlanırken işte Bluetooth device falan o Çinli ablamızın söylediği şeyler çıkmıyor. O yüzden bence bu da bir <laughs> artı aslında. Şöyle hemen Sıla en son dinlemişiz.
Döndürmez, gideni de döndürmez artık. Acı.
Sesi hiç fena değil. Yani öyle inanılmaz bir şey beklemiyorum ama genelde bunları alırken böyle bir hani sanki koleksiyoncuymuşum gibi falan alıyorum. Dediğim gibi hoşuma gittiği için alıyorum. Bu da bu şekildeydi. Bunları geçelim şimdi. Onun haricinde şöyle sıkı bir pazarlık yaptığımız bir tane çay tepsisi var. Yani biz böyle kullanmayı tercih ettik. İstediğiniz gibi kullanırsınız. İnternet fiyatı da çok bir şey olmadığı için bunu 30 liraya satın aldık. Bunu da geçelim. Sonrasında şöyle bir Logitech'in Pebble ya da artık nasıl okunuyorsa bir mouse'u var. Bu hem Bluetooth'lu hem de normal USB'den bağlanabilen bir mouse. Ama buna ekstra olarak bir klavye bağlayamadım ben. Bu bu şekilde çalışıyor. Buna 50 lira verdik. Bunda da bir sıkıntı yok. Şöyle bir klavyemiz var. Yine Alcatel markasının. Bu sefer Type-C değil micro USB'den şarj oluyor bu ürün. Bunu 50 liraya satın aldık. Ama şu şekilde bunu telefonla eşleştirdiğim zaman, o klavye test sayfasını açtığım zaman klavyedeki bütün tuşlar basıyordu oradayken. Eve geldiğim zaman şu CTRL tuşu hep basmaya başladı. Şu 4 tuşu falan hep basmaya başladı. Yine açtığım zaman bazen düzeliyor ama çok verimli çalıştığını söyleyemem. Bazen bazı tuşlara bastığım zaman telefonda veya bilgisayarda çok saçma şeyler yapabiliyor. FN tuşu kombinasyonundan mı alakalı ya da neyle alakalı çok emin değilim. Bunu 50 liraya aldık ama dediğim gibi çok verimli çalışmıyor. Bu da bu kadardı. Bunu da geçelim. Şöyle bir monopodumuz var. Şu arkada 1/4 yuva. Aynı zamanda burada da 1/4 yuva. Herhangi bir sıkıntısı yok. Buradan kafayı ayarlıyoruz. Bunu bazı çekimlerde kullanmak için aldım. Şu şekilde uzayabiliyor. Yaklaşık olarak sanırım 1 metreden biraz fazla, yani 1.10 gibi falandır muhtemelen bunun boyu. Bunu da yine 50 pardon kaça satın aldık mı? Bunu da 30 liraya satın aldık yine. Şurada normalde bir tane Bluetooth alıcısı olması lazımdı. O yok ama sıkıntı yok. Zaten Bluetooth'la herhangi bir derdim yok. Onun haricinde bu da böyleydi. Bunu da geçelim. Son olarak da şu laptop standımız var. Bu laptop standını şöyle açıyoruz. Şu ayakları şu şekilde dikleştiriyoruz.
Bunu bu şekilde yaptıktan sonra hemen şöyle çevirelim. Şu şekilde bir laptop hem soğutucu hem de laptop standı haline geliyor. Yani yatakta falan film dizi izlemek isterseniz bunu böyle bacaklarınız üstüne değil de direkt bacaklarınızı altından koyup şu şekilde oturabiliyorsunuz. Şuralarda laptopu işte aşağı düşmemesini engelleyen ayaklar falan var. Yine bu arka taraf bu şekilde kalkıyor ve durması için de buradaki mekanizmayı buraya sabitlemeniz lazım. Böyle ya da bu daha fazla da kalkabiliyor. Şu kadar da kalkabiliyor. Şunu da şöyle açarsanız laptopunuz düşmez. Burada bir mouse koyma yeri var. Ürünümüz bu kadardı. Bunu da 50 liraya satın aldık. Bunu da katlayıp koyalım tekrardan. Bu ürünümüz de bu kadardı. Yine sağ üstte fiyatlarını yazmışımdır. Pazar boyunca hep fiyatların yüksek olduğunu bahsettim. Yani bunları alabiliyorum. En sonunda belki daha ucuz alabiliyorum ama yani öğlen saatine kadar orada durmam lazım. Ben de dediğim gibi keyfi olarak gitmediğim için veya bizler de keyfi olarak gitmediğimiz için dediğim gibi fiyatlar yüksek bence. Eğer ki izleyen pazar arkadaşlarımız veya pazar abilerim, pazardaki abilerimiz falan varsa ben böyle düşünüyorum aslında. Fiyatların yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir de mesela pazarda almak isteyip de eğer ki fiyatını yani almak isteyip de fiyatını yüksek bulup almadığım ürünlerden özellikle o büyük ring ışığıyla, yani bu çekimleri yaparken şimdi sağda solda iki tane ışık kullanıyorum. O tek bir ışık olabilirdi belki. Çok daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum o ışığın. Onu alsam güzel olabilirdi ama onda da dediğim gibi pazarlıkta çok anlaşamadık. Bir de o Beats'in kulaklığına çok özenmiştim. Ama onda da yine fiyatı yüksek tuttuğu için onu da almadım. Onun haricinde zaten o Beats'i eğer ki alsaydım mesela bana sanki ikinci el almış bir Beats, iyi bir Beats parasına gelecekti muhtemelen. Diyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenebilir. Kanaldaki içerikleri sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.